Merhaba, bu videomuzda Aspendos Altın etek desenli tül perdeyi inceliyoruz. Etek desenli tül perdelerin üst kısımları düz, alt kısımlarında brode işlemeler bulunmaktadır. Aspendos etek desenli tül perdeler, grek zemin üzerine işlenmiştir. İşlemelerde simli iplik kullanılmıştır. Etek desenli tül perdeleri perde siparişi nokta com'dan pencere ölçünüze göre sipariş verebilirsiniz. Ürün sayfasında bulunan en, boy ve pile oranını seçip ürünü sepete ekleyin. Dilerseniz ürünle birlikte saten güneşlik veya aksesuar da satın alabilirsiniz. Size özel üretilen tül perdeleriniz ortalama iki ila yedi iş gününde hazırlanıp kargoya teslim edilmektedir. Başta ülkemiz olmak üzere dünyanın her yerine ücretsiz kargo ve kredi kartına on iki ay taksit imkanı sunulmaktadır. Uzun ömürlü ve sağlıklı bir tül perde kullanımı için perdelerinizi en geç iki ayda bir çamaşır makinesinde otuz derecede yıkayabilirsiniz.